Merhaba sevgili çocuklar, ben Uğur Mumcu Kreşi'nden Nezahat Öğretmen. Bugün uzaktan eğitim derslerine sizlere ben eşlik edeceğim. Sizlerle birlikte bugün artık materyallerden bir balık yapacağız. Hazırsanız çocuklar, balığımızı yapmaya başlayalım. Öncelikle malzemelerimiz bir adet pipet, kürdan, yapıştırıcı ve sizler için çizdiğim balık kafası ve kuyruğu. Şimdi hep birlikte balığımızı yapmaya başlayalım. Pipetimizi alıyoruz. Kürdanlarımızı geçirmeye başlıyoruz. Pipetimizin tam ortasından kürdanlarımızı geçiriyoruz. Biraz sizi zorlayabilir. Ailenizden yardım isteyebilirsiniz. Evet, pipetimize kürdanları geçirdik. Şimdi yapıştırıcımızı elimize alıyoruz. Sizler için çizdiğim balık kafasının tam arka tarafına yapıştırıcıyı sürüyoruz. Evet, pipetimizin bir ucuna kafasını yapıştırıyoruz. Sonra kuyruğumuzu alıyoruz. Kuyruğumuzun arka kısmının tam ortasına yapıştırıcıyı sürüyoruz. Bunu da pipetimizin diğer tarafına yapıştırıyoruz. Evet çocuklar, balığımız hazır. Evet çocuklar, Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğümüzün bir sonraki videosunda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.